Selamünaleyküm. Akvaryumda vatozun önemini göstermek için şöyle bir video çekiyorum. İki tane vatoz ekledim buraya. Damızlık altı. Şimdi tarih atıyorum. 18.05.2025. Gece saat 3 şu anda. 03:00. 18 şöyle belirgin yazayım. Akvaryumun hali bu. 18.05.2025. Vatozun önemi. Camların halini görüyorsunuz. Herhangi bir müdahale etmeyeceğim. Üretimhaneye geldikçe buradan çekim yapacağım. Bakalım kaç günde akvaryumu düzene sokacaklar.